Gençler merhaba. Bu videoda tapu ve kadastro bölümünü inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim.
Evet gençler merhabalar. Önce bölümün iş tanımını yapalım.
Arazi, arsa, konut gibi her türlü gayrimenkulün alanının ölçülmesi, hesaplanması ve sahibi adına tescil edilmesini sağlayan meslek grubudur. Tapu Tescil Kadastro ölçüm işlemini gerçekleştirir. Tapu ve Kadastro ön lisans bölümüdür.
Güzel. İş olanaklarına bir bakalım.
Tap Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü, Devlet Su İşleri, Bayındırlık ve İskan Bakanlığı, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile ilgili birimleri, belediyeler, elektrik kurumları ve özel müteahhitlik firmalarıdır.
Güzel. Üniversite taban puanları.
En yüksek puan ile alan üniversite Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi olmuş iki yüz seksen beş puan beş yüz seksen dört bin sıralama. En düşük puan ile alan devlet üniversitesi ise Iğdır Üniversitesi olmuş iki yüz yirmi yedi puan bir milyon yüz doksan beş bin sıralama.
Evet. K P S S.
Hocam devamlılık arz eden bir ataması var. dokuz yüz altmış iki kontenjan verilmiş son beş yılda ama atama taban puanları yetmiş dokuz ve üzeri kapatmış.
Hı hı.
Yani seksen üstü almayı gözümüze kestirmemiz gerekiyor diyebiliriz.
Güzel.
D G S'de vereyim.
Söyle bakalım.
Hocam D G S'de geometrik mühendisliği, harita mühendisliği, kamu yönetimi, tapu ve kadastroya geçiş hakkı tanınıyor. Şimdi arkadaşlar muhtemelen mühendisliğe direkt göz dikerler ama tapu ve kadastronun dört yıllığı iyi. Yani ataması olan, iş olanakları olan bir bölüm.
Yani iki yıllık değil, dört yıllık tapu kadastro, keşke onları da hazırlasaydık. Neyse onlara baksınlar.
dört
Dört yıllık tapu kadastroyu da hazırlayacağız.
hazırlayacağız evet hocam.
Tamam. Bir de ona baksınlar. Evet.
Güzel. D G S geçiş hakkı da güzel, yani avantajlı bir bölüm diyebilirim.
Bence de güzel. Şimdi bu bölüm için şöyle söyleyeyim. Şu iş olanakları kısmına bir gelirsek. Bak şimdi burada diyor ki arkadaşlar, Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü. Bir bölümün kendi başına bir müdürlüğü var. Yani her ilde, ilçede bir Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü, yani bir, bir müdürlüğü var. Bu şu demek. E, demek ki e, devlet baba bu bölümden mezunlarına sürekli bir şekilde kadro açacak demek. Yani her atama döneminde bazen az, bazen çok, işte şeye göre, ihtiyaca göre açılacak.
Evet. Az da olsun.
Ben bu bölümün e, aslına bakarsanız cılkı çıkmamış olsaydı, yani çok fazla sayıda üniversitede olmamış olsaydı bu bölümden e, çok çok güzel bir bölüm diyecektim.
Evet.
Ama şu bir gerçek, biz hani e, birçok, yani diyoruz ya hep her videoda aşağı yukarı söylüyoruz, üç yüz tane üniversite var. Ondan sonra bir sürü alt işte fakülte ya da yüksek okullar açılıyor o üniversite bünyesinde. Bu bölümde birçok üniversitede var. Haliyle mezun sayısı da fazla. Ama buna rağmen K P S S'de atama puanı da aslına bakarsanız çok çok ultra yüksek değil.
Çok yüksek değil.
yetmiş dokuz. Nihayetinde seksenin üzerinde bütün sağlık bölümlerinin ataması.
Evet.
Onlara bakaraktan nispeten iyi gibi duruyor.
Ne demek istediğimi anlatabildim mi? Yani
E tabii siz mezun olana kadar bu puanlar yükselebilir. Hani seksen iki olur, seksen üç olur ama durup da doksan olmaz yani iki yıl sonra.
ya
Hani yıl içerisinde çünkü hep K P S S atama puanları bütün bölümler için bir yükselme trendinde yani.
ya devlet de bir kadro alabilmek için birçok bölümün zaten o şeyi seksen üzeri.
Evet.
Ama bak ne dedim ben bu bölüm için? Her ilde, ilçede bir tapu kadastro müdürlüğü var. Ha, bu bir avantaj bu bölüm için.
Evet.
Dediğim gibi cılkı çıkmamış olsaydı, birçok üniversitede açılmamış olsaydı, hani bizde bir planlama yok. Anlatabiliyor muyum? Yani o plansızlık yüzünden gençler sürünüyor. Yani ben de üzülüyorum buna. Yani şu bölüme git diyorsun. E hocam bu bölümün iki sene sonra garantisi var mı? Ya ben bilemem ki, devletin planlamasını ben yapmıyorum. Bana kalsa ya üniversiteye hiç almam seni ya da aldıysam, okuttuysam direkt yerleştiririm.
Evet, mantıklı olan.
Yani mantığı o ya, insanlara hayal satmanın bir anlamı yok. İnsanlar işine gücüne baksın. Hani ben diyorum ya hep zanaat, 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 bir, bir zanaatın olsun. Mesela Anadolu Lisesi çıkışlı bir arkadaşa ne diyebilirim ki? Yani dört senelik bir fakülte, birçok dört senelik fakültenin de ataması yok zaten.
Evet.
Onların da şey çok yüksek.
Hatta iki yıllıklardan çok daha zor birçoğunun ataması, yerleşmesi.
Yani birçok iki, evet birçok iki yıllık, dört yıllık fakülteye göre çok daha avantajlı. Yani nihayetinde çok uzatmadan tapu kadastro bölümü ben tercih edilmeyecek bir bölüm değil derim. Birçok iki yıllık tanıttık.
Evet.
Yani ben bunu hani ilk yirmi sırama alırım bu bölümü.
Evet. Teşekkürler hocam. Gençler tercih danışmanlığı ve eğitim koçluğu desteği almak isterseniz açıklamaya mail adresi bırakıyorum. İletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.